Elif'in benden ne sakladığını, kızgınlığını, neden bu hale geldiğini öğrenmem lazım dede.
Bakalım bana bir şey anlatacak mı?
İlk başta anlatmayacaktır. Ama zamanla o da duygularına yenik düşecektir tabii. Kalkalım mı?
Kalkalım kardeşim.
Ben de şu Zeynep Çakır kimdir, nedir bir öğreneyim bakalım.
İyi günler.
Buyurun.
Ben Kahraman Yörükhan'ın arkadaşıyım. Adım Celal.
Ne yapalım yani?
Bir şey yapmaktan değil de ben Elif Hanım'la görüşecektim. Adımı söylerseniz kendisi beni tanır.
Elif Hanım falan yok burada. Hadi güle güle arkadaşım.
Allah Allah. Bu afra tafra nedir ya?
Gönderdim, merak etme.
Gelecekler tabii, daha çok gelecekler ama. Gelsinler bakalım. Hazırım ben.
Bir de pozlarda bir konuşacaktım kendisiyle.
Elifciğim, nereye?
Toprağı görmeye gidiyorum ben.
Bak yine canını sıkacaklar. Almayacaklar seni o eve. Elif ne olur gözünü seveyim, birazcık daha sabret kızım.
Yeterince sabrettim ben. Hem canımı sıkamaz onlar benim. Kimse beni artık kovamaz. Oğlumu görmeme de engel olamaz. Toprağın annesiyim ben. Ayrıca unuttuğumda bir şey var. Şirketlerinin de büyük ortağı. O yüzden onların canı sıkılacak, hiç merak etme. Hadi görüşürüz.
Ah kardeşim.
Ne yaptın dede? Konuşabildin mi?
Ya yok. Eve bile giremedim. Öyle aksi suratlı bir kız açtı kapıyı. Elif falan yok dedi. Güm dedi kapattı. Ben de fazla zorlamadım.
Neyse artık boş ver, dert etme. Yakında anlayacağız ne olduğunu. Ben de Serhan'ı aradım. Bir araştır dedim.
Hayırlısı kardeşim. O zaman ben de dükkana geçeyim. Bir şey olursa telefonlaşırız.
Tamam kardeşim, sağ ol. Gel yolcu edeyim seni.
Toprakçım, hadi gel içeride biraz resim yapalım.
Olur, tamam.
Hadi.
Elif dur!
Neyin peşindesin kızım sen? Neyin?
Elif lütfen konuşalım.
Ben buraya konuşmaya değil, oğlumu görmeye geldim.
Tabii ki göreceksin. Toprak senin oğlun. Ama önce konuşalım lütfen. Yapma Elif. Böyle olmaz. Bir şeyden mi korkuyorsun? Bak ben buradayım. Kimse senin kılına bile dokunamaz.
Merak etme, gayet iyiyim.
Nasıl merak etmem? Ben bunca zaman sana ne oldu, ne yaptın, neredeydin bilmiyorum Elif. Ben bunca yıl seni bekledim.
Seven adam bir ömür boyu bekler kahraman. Ne oldu büyük aşkına?
Yapma Elif, yapma.
Sen beni çoktan silip atmışsın kahraman. Kendine yeni bir aile, yeni bir hayat bile kurmuşsun. Yetmemiş. Oğluma, benim oğluma başka bir kadına anne dedirtmişsin.
Bak hepsini anlatacağım sana. Sen beni anlayacaksın, ben de seni. Buradasın, hayattasın. Önemli olan da bu.
Anlatacak da konuşacak da hiçbir şey yok.
Elif lütfen. Bu sen değilsin. Bu konuşan sen değilsin. Benden sakladığın bir şey var. O yüzden hiçbir şey anlatmıyorsun Elif.
Kahraman bırak. Konuşacak hiçbir şey yok. Söyleyeceklerin umurumda değil. Ben sadece oğlumu istiyorum. Ben ona kavuşmak, ona sarılmak istiyorum. Sadece ona.
Efendim, araştırmaya devam edin. Bunca yıl ne yaptı, ne etti, her şeyi öğrenin.
Ne gelmiş gene?
Anne lütfen tamam.
Bak oğlum, aklını başına topla. Tam her şey yoluna girdi girecek derken çıktı meydana. Ortalığı karıştırdı. Tebelleş olacak. Huzur bırakmayacak diyeyim sana.
Anne lütfen tamam. Hadi sen çocuğu da al yukarı çık. Tamam başlamayalım.
Oğlum.
Hadi oğlum. Oğlum hadi sen babaannenle yukarı çık. Hadi.
Gel oğlum gel. Gel babana oldu gene olanlar. Gel.
Ne oldu Kahraman? Elif mi geldi yoksa?
Abla. Yardımına ihtiyacım var.